Ateş, Nezir'den gelen o sarsıcı telefonun ardından odanın içinde volta atarken nefes bile alamaz hale gelir. Mercan, sessizce onu izler. Yüzünde korku, öfke ve kırgınlığın karışık bir ifadesi vardır. Ama Ateş'in aklı hala kayıtların silinmesindedir. "Bunu kim yaptı, Mercan?" diye sorar. Sesi titrer ama öfkesinden değil, ihanete yakalanmanın verdiği acıdan. Mercan derin bir nefes alır. "Ben değilim," diye fısıldar ama Ateş'in yüzünde bu defa inanmayan bir gölge dolaşır. Yaşar, tam bu sırada içeri girer ve sessizliği bölen cümleyi söyler. Kayıtlara dışarıdan müdahale edilmiş. Birileri eve sızmış olabilir. Bu söz Mercan'ın gözlerinde korkuyu ateşlerken Ateş'in kafasında yeni bir şüphe patlar. Nezir'in bu süreçle ilgisi var mıdır? Yoksa evdeki bir kişi hala gizli bir oyun mu oynuyordur? Fragman bir anda gerilimi değiştirir. Bahçede gece vakti yalnız başına yürüyen bir silüet görünür. Bu kişi elindeki telefonu kulağına götürür ve fısıldar. Ateş artık her şeyi öğrenmek üzere. Planı hızlandır. Kamera yüzünü göstermeden uzaklaşır. Evde tansiyon daha da yükselirken Mercan gözyaşlarını tutamaz. Ateşe doğru dönüp son kez konuşur. "Ben senden hiçbir şey saklamadım. Ama sen beni kaybetmekten korkmuyorsun bile." Bu söz Ateş'in yüzünü donuklaştırır. Tam cevap verecekken bir patlama sesi duyulur. Yaşar'ın ekranında yeni bir görüntü açılmıştır. Silinen kaydın geri dönen bir saniyesi ve o saniyede beliren gölge herkesin nefesini keser. Fragman, Ateş'in ekrana dona kalmış haliyle biter. Bu imkansız.